Bu projeleri polisimizin yapmış olması, polis okulumuzun yapmış olması, silah taşıyan, güvenlik hizmetini yürüten insanların hep korkutan, çekindiren, uzaktan bakan insanlar olmadığı imajını çocuklarımızın beynine nakşetme noktasında çok önemli bir vazife görüyor. Biraz önce belediye başkanımızla konuşurken okulun adını hatırlamadı ama bir okulda polisin yapmış olduğu hatıradan, çalışmalardan sonra uğradığında bütün öğrencilerin polis olmak istediklerini söyledi. Kim giderse, kim uğrarsa çocuğun yanına, insanın yanına, iyi giderseniz sizden oluyorlar. Kötü giderse kötüden oluyorlar. Hiç gitmeseniz de sokakta bağımlı oluyorlar veya başka kötü konulara, kötü olaylara aracı oluyorlar ve o kötü olayların sonucunda toplumdan uzaklaşıyorlar. Bu manada ben polis okulu müdürümüzü, Sosyal Yardımlaşma Vakfımızı, Milli Eğitim Müdürümüzü tebrik ediyorum. Katkı yapan bu LC Waikiki'nin reklam da olsa söylemek lazım hayrı, tema grubunu ve sahiplerini tebrik ediyorum. Bu çalışmaların da devamını diliyorum. Tebrik ediyorum hepinizi. Sağ olun.
Ben de birkaç cümle söylemek istiyorum. Tabii ki özellikle bu polis okulumuzun bu işin içerisinde olması, Polis Meslek Yüksek Okulumuzun hakikaten biraz önce Sayın Valim de dediği gibi önemli bir şey. Çünkü eski bir anlayış var. Bundan belki 10, 20, 30 yıl önce devlet dediğin zaman ceberrut devlet anlayışı, onu temsil eden insanlar da baktığın zaman sert, gülmeyen bir yüz, polis dediğin zaman silahından ve kendinden korkulan bir imaj vardı. Hamdolsun son yıllarda o devlet ceberrut anlayışından güler yüzlü, hizmet odaklı, vatandaşla doğru orantılı bir devlet anlayışı. Tabii polis dediğimiz zaman da gerektiği zaman tabii ki silahını da kullanacak ama silah değil, gönülle insanlara hitap eden bir yaklaşım sergilediğinden dolayı ben yürekten teşekkür ediyorum. Tabii ki reklam ama reklamın da bazen iyisi var Sayın Valim, söylemek lazım. İnşallah bu da örnek olsun. Bu şirketlerin, büyük şirketlerin de sonuçta kazançlarının bir kısmını hayırda harcasın, güzellikte harcasın. Ben diğer ismini vermiyorum ama yine bir firmamız var. Aksaray odaklı. Her yıl bir tır şey gönderiyor. Onun ismini vermeyin ben. Ramazan ayında Aksaraylı büyük bir firma, yine böyle bir tekstil firması sıfır gönderiyor. Biz de onları söyleyeyim misin Sayın Valim? Collins. Evet, Nurettin Eroğlu her Ramazan ayında gönderiyor. Gerçekten biz de onları yerlerine veriyoruz. Hepsinden Allah razı olsun, emeği geçen teşekkür ediyorum.
Polisin başarısının vatandaşıyla kurduğu iyi ilişkiler ve aldığı destekle orantılı olduğunu bilmekteyiz. Bu nedenle öğrencilerimizin hizmet vereceği toplumu yakından tanımaları ve diğer kurumlarla işbirliğini geliştirmeleri eğitimimizin önemli hedeflerinden biridir. Bu anlayış çerçevesinde ilimiz ilköğretim okullarında öğrenim görmekte olan küçük yaştaki çocuklarımıza polis şefkatini hissettirmek, polisin korkutan değil, koruyan, yardımcı olan yönüne vurgu yapmak amacı ile bir tebessüm için projemiz hayata geçirilmiştir. Bu projenin yanı sıra yine Polis Meslek Yüksek Okulu olarak aynı anlayışla çeşitli sosyal projeler yürütmekteyiz. Bunlardan birkaçından bahsedecek olursak, personel ve öğrencilerimizin katkılarıyla ilimiz Merkez Taşpınar Kasabası İlköğretim Okulu'nda oluşturulan kütüphaneye kitap yardımı yapılmış ve spor malzemesi desteği sağlanmıştır. Madde bağımlılığı kullanımının önlenmesi amacıyla okulumuz tiyatro kulübü tarafından madde bağımlılığına hayır konulu tiyatro Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı okullarımızda sahnelenmiştir. 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Haftası'nda İlimiz Belediye Başkanlığı'nın desteğiyle Gezici Çanakkale Müze Otobüsü ve Çanakkale Şehitlerini anma amaçlı konferans Aksaraylı vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuştur. Yine ilimiz ilköğretim ve liselerinde öğrenim görmekte olan öğrencilerin polislik mesleğini yakından tanımaları ve okulumuzda yapılan eğitim faaliyetlerini yerinde görmeleri için okulumuza ziyaretleri halen devam etmektedir. İlimizin huzurevi ve çocuk yuvasına ziyaretlerde bulunmuş Sayın Valimizin eşleri hanımefendi tarafından yürütülen Gönül Elçileri projesi kapsamında personelimizin eşleri ve beraberlerinde öğrencilerimizden oluşan müzik grubumuz çocuk yuvasından program yaparak orada bulunan çocuklarımıza polisimizin her zaman yanlarında olduğu bilinci oluşturmaya çalışılmıştır. Ayrıca huzur evinde bulunan büyüklerimizle sık sık ziyaret edilmekte, eğlenceler tertip edilerek moral desteği sağlanmaktadır.
Bir Tebessüm İçin projesini gerçekleştirmek amacıyla valiliğimizin öncülüğünde Polis Meslek Yüksek Okulumuz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı İşbirliği sonucunda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzce tespit edilen 47 okul ve bu okullarda okumakta olan 450 öğrencimize Tema Mağazacılık Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi'nden sağlanan kıyafetler bugün okul temsilcilerimize teslim edilecektir. Ayrıca bu okullarımızdan gelen 60 öğrencimiz bu etkinlik kapsamında öğrencilerimizle birlikte öğle yemeği yiyeceklerdir. Bu projenin gerçekleşmesinde bizlerden desteklerini esirgemeyen başta Sayın Valimize şükranlarımı sunarken İl Milli Eğitim Müdürümüze, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na ve Tema Mağazacılık Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi'ne teşekkürlerimi sunar, katılımınızdan dolayı saygılarımı arz ederim.